Şok etkisi yaratan sahneyle başlıyoruz. Şerif vurulduktan sonra Taşacak Bu Deniz dizisi artık bambaşka bir yöne giriyor. İzleyicinin alıştığı dengeler bozuluyor, herkesin tarafı netleşiyor ve sırlar bir bir açığa çıkıyor. Özellikle Taşacak Bu Deniz on üç bölüm fragmanı iki detayları, dizinin temposunun daha da sertleşeceğini açıkça gösteriyor. İşte tam bu noktada hikaye, izleyiciyi ekrana kilitleyen büyük bir kırılma yaşıyor. Savcı Feride'nin diziye dahil olmasıyla birlikte olaylar hız kazanıyor. Taşacak Bu Deniz dizisi artık sadece bir aile hikayesi değil, geçmişin karanlık hesaplarının gün yüzüne çıktığı bir güç savaşına dönüşüyor. Feride ile Adil arasında yaşananlar, yıllardır saklanan bir gerçeği ortaya çıkarıyor. Feride'nin babasının ölümünün arkasındaki isim Adil Koçari. Bu gerçek ortaya çıktığında dizideki gerilim zirve yapıyor. İşte tam burada hikaye kopuyor, izleyici nefesini tutuyor. Feride'nin bu gerçeği öğrenmesiyle birlikte Adil'i hapse göndermek için başlattığı mücadele, dizinin en sert çatışmalarından birini yaratıyor. Ancak beklenmedik bir gelişme yaşanıyor. Feride'nin kalbi hiç ummadığı birine kayıyor. Bu aşk, tüm hesapları alt üst ediyor. Büyük ihtimalle bu isim Adil değil, Oruç olacak. Bu aşk hikayesi, Taşacak Bu Deniz yeni bölüm sahnelerinde olayların seyrini tamamen değiştiriyor. I S O ve Fadime cephesinde ise izleyiciyi mutlu eden ama bir o kadar da tehlike barındıran gelişmeler var. Taşacak Bu Deniz on üçüncü bölüm ile birlikte ikili herkesten gizli evleniyor. Ardından on dördüncü bölümde görkemli bir düğün geliyor. Ancak bu düğün, sadece mutluluk değil, büyük bir tehdit de taşıyor. Şerif'in bu düğünde saldırı planlaması, herkesi tedirgin ediyor. Düğün sahnesi dizinin en çok konuşulacak anlarından biri oluyor. Düğünde kimse vurulmasa da gerilim dorukta yaşanıyor. I S O ve Fadime evlendikten sonra birlikte yaşamaya başlıyor ve Koçeri'de kalma kararı alıyorlar. Bu karar, dizideki safları netleştiriyor. Oruç ve I S O'nun Adil'in tarafına geçmesiyle birlikte Şerif'e karşı büyük bir cephe oluşuyor. Bu sahneler Taşacak Bu Deniz fragman ve Taşacak Bu Deniz tanıtım videolarında izleyiciyi ekrana kilitleyen anlar olarak öne çıkıyor. Yeni bölümler sadece evlilik ve çatışmalarla sınırlı değil. Diziye yeni karakterler de dahil oluyor. Zarife'nin üçüncü oğlu Fatih'in gelişi, dengeleri yeniden sarsıyor. Fatih, Şerif'in tarafında yer alarak Koçerilere karşı sert bir duruş sergiliyor. İyi bir karakter değil, tam anlamıyla karanlık bir figür olarak hikayeye giriyor. Bu giriş, Taşacak Bu Deniz dizisi için yeni bir tehdit anlamına geliyor.
Oruç'un Sevcan'la evlenmeyi reddetmesi ise başka bir fırtınayı başlatıyor. Oruç'un Elen'in peşinden gitmesi, Sevcan'ı kontrolden çıkarıyor. Kıskançlık ve öfke, çok tehlikeli bir noktaya ulaşıyor. İlerleyen bölümlerde Sevcan'ın Elen'i vurmak istemesi ve Oruç'un kendini siper etmesi, dizinin en dramatik anlarından biri oluyor.